Evet, hoş geldiniz. Bugün yine bir pazartesi bir başka konuyla da birlikteyiz. Burada sabit kıymet alış ve satış işlemleri nasıl olur? Biz bugün sadece araç satışa bakacağız. Bir aracınız vardı. Defter beyan sisteminde bunu nasıl göndereceğiz? Buna bakalım. Buradan muhasebe bilgilerinden, bununla ilgili daha önce bir video çekmişim ama alışı hem satışı çekmiştim. Sadece şimdi satışı çekeceğim. Buradan gelir ekle bölümüne bir satış yaptık ve gelir elde ettik. Buradan gelir ekle bölümüne basıp şuradaki vergiyi nihai olarak değiştiriyorum arkadaşlar, yaptım. Bu e-arşiv faturadan keseceğimiz için bunları boş bıraktım. Buradan normal satışlar değil arkadaşlar, diğer işlemler KDV beyannamesine basıyorum. Buradan da sabit kıymet satışına basıyorum. Zaten otomatikmen geliyor. Şuraya geliyorsa arkadaşlar sabit kıymet bilgileri. Ona basınca üstünde ne kadar sabit kıymet daha önce ayrılmışsa onlar var. Buradan da binek aracı seçip gördüğünüz gibi bilgiler geldi. Şimdi burada %1'i seçiyorum. KDV tutarı, tutar KDV hariç bölümü. Arkadaşlar burası karıştırılıyor. Mesela ben bu aracı 230 bin liraya sattım. İçinden KDV'yi çıkarıp yazıyorlar. Artı olması lazım. Başımız ağrımasın. Evet, gördüğünüz gibi 2300'de KDV çıktı. Satır ekle diyorum şimdi de. Ve gördüğünüz gibi buraya eklendi. Bundan sonraki işlemleri de kaydet ve ilerle diyorum.